Firma sahibi Aydın Altunbaş'la yaptığımız röportajımız sizlerle.
İstanbul Üsküdar'dayız efendim. Altunbaş Kitap Kırtasiye dağıtımdayız. Yanımızda buranın sahibi Aydın Bey var. Buranın başarı hikayesini ve buradaki kitapları onunla konuşacağız. Öncelikle kendisini tanıyoruz. Aydın Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz efendim. Öncelikle biz sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Aydın Altunbaş, 1993'te Salan Yayınları'na başladım. 19 yıl bu yayın evinde değişik faaliyetlerde çalıştım. 2011'in sonuna doğru kendi iş yerimi kurdum. Önce kırtasiyemizi açtık, daha sonra toptan yerimizi açtık. Amacımız güzel hizmet vermek, amacımız dürüstlük, amacımız güvenilirlik. Biz bunun için mücadele ediyoruz ve şu anda çok da mutluyuz. İnsanlara karşı eğer özgüven varsa gerisi kolay zaten.
Efendim 19 yıl boyunca bir yayın evinde çalıştıktan sonra kendi firmanızı kurdunuz. Hem toptan hem perakende olarak hizmet veriyorsunuz. Peki burayı açmaya sizi sevk eden neydi?
Ben zaten bu 19 yıl içerisinde yayın evinde bana hangi görev verildiyse hiç gücenmeden ve kendi becerimle her şeyi yapmaya çalıştım. Ve istekliydim zaten. Biz buralara kolay kolay gelmedik. Ben memleketimde buraya geldiğim zaman gerçekten zamanında çok sıkıntılar yaşadım. Ama azimle çalıştım. Artı benim babamın bize karşı disiplinli davranması, ben aynı disiplini iş yerime de sağladım. İş yerimde 19 yıl boyunca çok güzel bir şekilde çalıştım. Kendimizi sevdirdik. Daha sonra iş yerimden şöyle bir şey düşündüm. Yani neden ben de yapamıyorum diye düşündüm. Girdim böyle bir yola. Bir anda karar verdim. Kırtasiyemizi açtım. Ama tabii ki çok zor şartlarda açtım. Sıfırdan geldim yani. Şu anda iyi bir konumdayız. Rabbime şükürler olsun.
Efendim peki kaç yıldır faaliyet gösteriyorsunuz?
2011'den beri kendi işimi yapıyorum.
Peki burada kaç kişilik bir ekibiniz var acaba?
Şu anda 9 kişilik bir ekibim var. Bir ekibimizde kırtasiyede yani mağazamızda toplam 10 kişiyiz.
Şundan bahsetmek istiyorum efendim. Sizin hem toptan satışınız var hem de aynı zamanda bayilik sisteminiz var. Bunu birazcık açabilir miyiz?
Biz Ümraniye'de işte yaklaşık 26'ya yakın ana bayilimiz var. Bizim görevimiz sadece Ümraniye'de hizmet sunmak. Biz başka bölgelere gitme şansımız yok. Ne yapıyoruz şimdi? Yayın evlerinden bize örnek kitaplar geldiği zaman biz bunları öğretmenlerimize ulaştırıyoruz. Öğretmenlerimiz kitapları inceliyor. Hangi kitap onların daha hoşuna gidiyorsa o kitapları çocuklara tavsiye ediyorlar. Dolayısıyla çocuklar da mağazalara gittiği zaman kitapları istiyorlar. Talep olduğu zaman mağazalar da bizden talep ediyor. Biz anabayı olduğumuz için gelip bizden kitaplarını alıyorlar.
Tekrardan görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.